Evet arkadaşlar, Pembe Mezarlığı söylüyorum.
Tenin sinmiş yastığıma. Dün gece terk etmeden önce içimde bıraktığın acıyla, kokunla uyudum bu gece. Pembe bir mezarlık gördüm rüyamda. Aşık cesetler şekerden tabutta. Gezinirken ciğerim doldu bir anda. Çürük çilek kokusuyla. Kalbi atan ölü bedenler hepsi. Hepsinin başında birer ölüm perisi. Soluk birer pembe gül kokluyorlar karanlıkta. Affet bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı elimle bölmek istedim. Seni çok özledim. Çok istedim bu gece kendimi asmak. Elimle kendi mezarımı kazmak. Elimden gelen oturup elimle sana şarkılar yazmak. Tenin sinmiş yastığıma. Dün gece.
Evet arkadaşlar, Pembe Mezarlığı söyledim. Bu kadardı. Bir daha birazdan bir video daha atıyorum. Hepinizi öptüm. Bye. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlar yapmak iste benim yapmamı istediğiniz şarkıları bekliyorum. Siz şarkıyı atın, ben bilirsem yaparım. Eğer bilmiyorsam da taratırım. Öğrenirim, birkaç kez ezberlerim. Ve sizin için yaparım. Canlarım benim. Arkadaşlar bu arada bundan sonra her videoma canlı bir şekilde, canlı bir şekilde. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şunu yapacağız, bunu yapacağız. Böyle şeyler bu şekilde gireceğim. Hepinizi öpüyorum. Herkes yorumlara. Bay bay.